Merhaba, adım Elanur Parlayan. Başakşehir Belediyesi'nin açmış olduğu şehir sanat atölyelerini severek takip ediyorum. Güzel sanatlarda gerçekten başarılı işlere imza atıyorlar. Geçen gün yine açılacak atölyelere bakarken Ali Lei Gong adında bir sanatçının katılacağı atölye ilanına denk geldim. Kendisi Çinli bir minyatür sanatçısı ve Türk İslam medeniyetiyle Çin medeniyetini minyatürle bir araya getirmiş. Atölye çok ilgimi çekti ve katılmak istedim. Buradaki ortam gerçekten etkileyiciydi. Şehir Sanat bence her Başakşehirlinin uğraması gereken bir yer.
Az önce hocamız bize nasıl yapacağımızı gösterdi. Şu anda aa, deneyimliyoruz. Farklı bir deneyim oldu bizim için.
Ben buradaki etkinlikten çok keyif aldım. Başakşehir Belediyesi'ne ve Başkanımız Yasin Kartoğlu'na bu imkanları bize sunduğu için çok teşekkür ediyorum.